Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız. Ben başlayalım. Bugün iyi ki video yaptım. Çünkü dün video gelememişti ondan. Bugün ikinci video bu. Dün video atamadım için yani. Bugün iki tane video atmak karar verdim. Hatta bugün üç tane video atacağım. Bir de arkadaşlar Red Ball'un hilesini, yani hilesi nasıl olur onu göstereyim. Hiç böyle program indirmeden, Google Chrome'dan falan APK yazmadan direkt nasıl, yani hiçbir şey indirmeyeceksiniz, hiçbir uygulama kullanmayacaksınız. Herkes yapabilir bu hileyi. Yani çok güzel. Canınız mesela 5'ti, 1'e indi, 0'a indi. Direkt onu 5'e çıkartabilirim. Bunu hep uygulamanız lazım. Hemen şöyle gidelim. Evet. Arkadaşlar bana video tavsiyesi verin yoksa. Çünkü hiç video içeriği bulamıyorum. Bazı aklıma çok saçma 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 sapan içerikler de gelmiyor doğrusu. Yani içerik gelmiyor aklıma. Yani bırak saçma sapan içeriği, doğru düzgün içeriği, aklıma içerik gelmiyor. Öyle. Birazdan hileyi de göstereceğim. Başka bir videoda. Bugün atarım o videoda. Hile videosunu da bugün atarım. Evet. Bu videoyu hemen çekeyim. Çünkü şu an okula yetişmem lazım. Tamam. Hemen. Kaç geçiyor? 33 geçiyor arkadaşlar. Benim biri yani böyle 1-5 geçe falan okula gitmem lazım. 1-10 geçe de okulda olmam lazım. Daha var yani. Daha yarım saatim var hatta. O yüzden bir video daha yetişir. Lan nasıl öldüm? Bu arada video dışı ben oynadığım için canım 1'e inmiş. Yani ben de video dedim, video bozuldu, yeniden çektim. Ondan yani böyle. İşte ben ilk videoda da tam buradaydım. Burada video bozuldu. O an şey yaptım. Ah ya, şöyle yetişmiyor çok. Çok sinir bozucu. Neyse bir tane bölümde de böyle olsun, olacak.
Şunu alalım da. Hop. Bugün 10. bölüme kadar oynayacağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Bölümde geçtim. Tabi 10. bölüme kadar canım kalırsa. İnşallah. <clears throat> Kalır büyük ihtimal ya. Kalmazsa artık. Nerede kalırsa orada bitireceğiz. 7. bölümde geçiyorum. Lan. Bari bu bölümü geçeyim ya. Buraya kadar geldim. Heh. Hemen canımızı yenileyelim. Hile bu değil yani. Bundan daha iyi. Canınız full 5'e çıkıyor yani. Ama bu taktiği de uygulayın kesinlikle. Aha. Bu yer çok zorluyor ya. Bu yer. Ben bir kere bu yerde çok takılıyordum. Sonradan işte. En güzel olduğum yerlerden biri. Devrilsene. Devrilsene. Hı, yaptım. Lan yine gidiyordu ha. Zaten yine gidiyordu. Tamam. Hop. Evet. Bunu da geçtim. Bu bölümde geçelim. Daha da yani 10. bölümde bırakacağım. 10. bölüm. Aa, ne yaptım lan ben? En baştan, en baştan. İşte bu bölümde böyle hata yapabiliyorsunuz. Hemen hemen hemen. Allah hiç onunla uğraşamayacağım.
Lan şunu ayarlayamıyorum. Bu arada çok dikkatli olduğum için arkadaşlar konuşamadım. Yani orası boş olmuş olabilir. Kusura bakmayın. Çünkü çok dikkatimi dağıtmamak için konuşmak istemedim ha. Allah hayır ya. Evet. Neyse arkadaşlar burada bitirelim videomuzu. Daha çok böyle video istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya nereye gitti bu şey? Evet arkadaşlar. O zaman hoşçakalın. Ve bay bay.